Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar haritayı 1.17'ye güncellemiştim. 1.17'de madenin falan yapmıştık. Ve demiştim ben size canlı yayınlarda yapacağım diye madenin kalan kısmını arkadaşlar. Canlı yayınlarda bu kadar şey topladık. Ve amatistler de var arkadaşlar. Amatistleri eve koymuştum. Amatisi bulduğum yeri de göstereceğim size. Bu bölüm ne olacak? Biraz çevreyi düzenleyeceğim arkadaşlar. Etraf çok karanlık. Böyle yollar falan birleşik değil birbirine. Onları düzenlemeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar, burada amatist bölümü var. Bura normalde kaplumbağa kabuğuydu. Ben amatist yaptım. Bu kadar amatistim var. Amatistleri falan halledeceğiz. Dürbün yapacağım. Ne oldu lan? Mesela arkadaşlar burada yol var. Güzel ama yol çok karanlık. Ve yol çok böyle boş. Bunları falan düzelteceğiz. Eklemeler yapacağız bir iki yere. Güzel olacak. Ondan önce arkadaşlar ben şuradaki bakırları biraz eriteyim. Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. İkisi de orada bir şey. 14 tane de benim elimde var. Yeter sanırım. Şimdi ne yapacağız? Şu yollara bir ışıklandırma yapacağız. Biraz süslemeler yapacağız. Ondan sonra şunu kitini biraz değiştirmek istiyorum. Çok sade kaldı kiti. Burayı biraz değiştireceğim. Şurayı büyük ihtimal kaldırırım full. Burayla artık bir işim yok. Bambuları şu tepenin oraya taşıyabilirim. Bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Ben yapayım, biraz başlayayım yapmaya, gelirim. Evet arkadaşlar, gereken malzemeyi aldım. Şimdi bir de dürbün yapalım. Dürbün nasıl yapılıyordu hiç hatırlamıyorum. Ama amatist falan gerekiyordu. Evet, basitmiş. Fazla amatisi atalım. Bu arada ben dürbünü daha ilk kez kullanacağım. Nasıl çalışıyor onu da bilmiyorum. Gayet güzel.
Şunun tepesine bir çıkayım. Dürbün bayağı güzel. Bayağı sevdim. Da niye çank o kadar kısık bende? Benim papağanlarım öldü le. Bir başarım vardı, onu alamadım. Neyse arkadaşlar, şu yağmur bitsin ben gelirim. Yağmur bitmeyecek gibi, uyuyamıyorum da. Lan dur. Şunu da göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bundan ben yosun bloğu aldım. Slime da aldıydım. Yani bunu da sırf bunun için göstermek istedim. Onları buradan aldım diye. Her neyse arkadaşlar, biz şuradan başlayalım. Önce sokak lambalarını koyayım. Yani sokak lambası diyeceğim ben. Aklımda iki farklı şey var. İsmi nedir onun? Tasarım. Birincisi böyle. İkincisi ise bu. Üstüne bu. Yanlış yere mi koydum aynen. Bir dakika, ben iskelemi alayım yoksa olmayacak. Onu da koyduğum yere bak ya Rabbim.
Us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
İkincisi ise bu arkadaşlar. Hangisi bence? Ya bence ikincisi daha hoş. Sanırım şu an uyuyabiliyorum. Ben gidip uyuyayım. Creeper yok gibi hiçbir yerde. Tamam. Bir dakika, şu ne lan? Ha, arıymış. Arı niye burada geziyor ya? Of, geç. Arılar zaten hep böyle uzaklara gidip kayboluyorlar. Arıları ikide bir çoğaltıyorum. Geri şey yapıyorlar. Çok sinir bozucu arılar. Her neyse arkadaşlar, ben şu sokak lambalarını bir döşerim her yere, gelirim. Geri geldim. Normalde lambaları yaptıktan sonra gelecektim. Video kaydını açmayı unutmuşum. <clears throat> Yeni fark ettim. Çok bir şey yaptım mı? Yaptım aslında. Bayağı bir şey yaptım. Şöyle size en uçtan gezdireyim.
Hating because you want, shining like it's neon.
Ya şu tavuk farmı çok lag yaptırıyor. İçinde çok yumurta birikiyor. Ben burada çalışırken onu kapattım. Bu arada yani şöyle göstereyim. Verim olarak da kendini sınırlandırıyor. Nasıl lan, buradaki hepsi ölmüş mü? Bu kadar şey var. İçindeki tavuklar biraz yumurtlasın arkadaşlar. Yumurtladıktan sonra onları da yarısını katledebilirim. Şu an sistem çalışmıyor. Sadece şey var içinde, yani yumurtluyorlar. Tavuk var. Her neyse var. O. Şimdi ben burayı bir tık böyle açmıştım. Daha kolay olsun diye. Şöyle arkadaşlar etrafa bak. <clears throat> Buradan başlayalım. Buraya normalde cevher yığıntısı falan yapacaktım. Yapmadım. Kayaç yapayım dedim. Daha güzel olur dedim. Çünkü şu ışıklarla falan daha hoş durur dedim. Ve de güzel de duruyor o şeyle, sarmaşıklarla. Böyle bir kayaç yaptım buraya. Sonra buraya bir çalılık yaptım. Burası zaten boş. Burası bunların girişi olduğu için. Şuraya bir tane yapay ağaç, yani custom ağaç gelecek. Öyle düşünüyorum. Buraya veya şu ileriye iki tane de gelebilir. Buraya da bir çalılık. Şuraya da bir kayaç. Şura kalkacak arkadaşlar. Oraya bakmayın. Buraya tekrar bir çalılık. Tekrar bir kayaç. Yani bu tarz gittim. Birazcık karpuzum azdı. Sadece evin önüne koydum karpuzları arkadaşlar. O biraz sıkıntı. Şuraya da mı lamba yapsaydım? Neyse, gerek yok ona, o etkileri. Buraya kadar yaptım arkadaşlar. Bir de şurayı yapmıştım. Bu kadar yaptım arkadaşlar şimdilik ama daha devam edecek buralar. Bu tarafa doğru devam edecek. Dur lan. Kaldım mı ben burada şimdi? Bu tarafa doğru devam edecek dediğim gibi arkadaşlar. Custom ağaçlar gelecek. Güzelleşecek. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama çok uzun video atıp sizi sıkmak istemiyorum. Ben bunu dediğim gibi canlı yayınlarda yaparım. Canlı yayınlara gelin arkadaşlar. Açıklamalarda linki var. Şu an gayet güzel oldu. Bence. Devamını canlı yayınlarda yaparız. Canlı yayınlara dediğim gibi gelmeyi unutmayın. Aşağıda açıklamalar kısmında canlı yayın linkim var. Oradan gelebilirsiniz. Bu bölümlük benden bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.